Farelere bak. Ratatouille gerçekmiş. Mide bulanacak. Mide bulanacak. Midemiz biraz... Konuş artık. Bugün biraz süslendim. Biraz pijamayla çıkmadım. Pantolon bile var altımda be. Yani işten gelmiştim de hiçbir alakası yok durumun. Tamamen size özel. Neyse. Hindistan sokak lezzetleri niye öyle canım istedi? Yani bir bakalım ne varmış burada diye. İngilizce girdim. Evrensel bakacağız. Evrensel neler var. Biraz kusalım. İ, i, i. Bir tane proje. Hadi başlayalım. Evet, Fantalı yumurta. Ne alaka oğlum Fanta? Fanta nereden geldi aklına? Ucuz mu sizde? Bu ne oğlum? Ne iğrenç bir şey yaptı bu. Bak şeyi geçtim artık. Temizliğini, sterilini falan onu siktir ettim. Bu ne yaptığı belli değil. Bu arada yapraktan tabağın üstüne koydu. Mükemmel. Abi bu ne ya? Ortama bak ya. <laughs> Yer adının lezzetini bilen anlar. Allah kahretmesin sizi. Hindistan'da da bir tutmayın bizi be.
Bakterisi bir tık fazla olabiliyor. Ek de toprak sepi ve toprak yoksa çamur da olur. La boşuna bekle la uşak la. Baştan söylesenize çamur al gel çabuk.
Çamur nereden alacağım?
İnşaattan alıvasa ya.
Abi tükürük boşa gitti.
Ha.
Ustam bol kıllı yeni sipariş.
La bu para tertemiz ya, bu ne böyle? Elden ele elden ele herkes elde edecek. Kirletelim. O kadar.
Ustam.
Tırnak bir porsiyon yeter diyorum. Önce o uşak istedi ya.
Bana ne, ben tırnaksız yemem.
Kaybol şuradan.
Mükemmel olmuş ya. <laughs> Çok keyif aldım izlerken.
Bugün Hindistan'ın meşhur ustalarından birinin koltuk altı böreğini tadacağız. Ustamız ülkesinde düzenlenen yemek yarışmasında ikinci olmuş ve o günden sonra kendisini dertlilere şifa dağıtmak için sokaklara atmış ve koltuk altı böreği yapmaya adamış. Şifanın ana kaynağının ise hijyenik köy yumurta sarısı tişörtünden geldiğini söylüyor. Şanzıman yağına bir miktar katran kattığını ve böreklerin
Bak şimdi kepçeyi ucundan tutup daldırıp da yapabilirdi ama kepçeyi dibinden tutup kolunu daldırmayı seçmiş. Reis ya. Kol kıllı.
çıtır çıtır olduğunu söylüyor. Doğuştan gelen
Yalandır bu be. Böyle bir şey yoktur ya. Yoktur be. Yalandır bu ya.
aromasını böreklerine aktarıp mükemmel tadı yakalıyormuş. Kameraları gören ustamız lanet olası ağız tadı bozuklar, siz egzotik aromadan ne anlarsınız, canınız cehenneme dostum diyor. O sırada ağzının tadını bilen yeşil giyimli kıvırcığı fark edip tadına doyum
Abi bunu nasıl yedin? Kusacağım şimdi. Yok bu imkanı yok. Doğru bir şey değil. Bu yalan. Geç, bu biraz abartıydı. Bu, abartmışsınız. Hindistan'a göre bile fazla bu. Geldi bizim kıllı abi.
Arkaya bir bak Allah aşkına, yere mere. Bir söyleyecek söz kalmadı. Burada yediklerimize şükretmek lazım. Niye hepsinde aynı şarkı var, delireceğim şimdi. Abi orada kepçe var. Niye kepçeyi kullanmıyorsun? Niye o kol illa dalacak? Ama bak bu abinin hiç üstü batmamış fark ettiyseniz. yüzde yüz el yapımı. Gördüm enecedik sokak lezzeti. Hadi bakalım. Oğlum eldiven meldiven takmış. Ne yapıyorsunuz lan siz? Öyle tadını vermez, öyle arama geçmez, olmaz o. Şu an çok iyi gidiyor. Bak şu an gerçekten çok güzel gidiyor. Bunu yersin işte. Bunu alır yersen ne yaptığını bilmiyorum ama hijyenik bayağı iyi. Tabii arka tarafını bilmiyoruz. Arkada bu da bir Hintli. Bunu asla unutmamak lazım. Ya anlamadım, bu nasıl bir kültür? Yani bu kadar pislik. Nasıl bunu kültür olarak edinebildiniz? Kafayı yiyeceğim ya. Bu ne lan? Yarısı dışına gitti. Tek problem bu değil mi? Şu patates mi? Ne bu? Ne yaptı ki bu? Ustam şifa dağıtıyor. Şurada tek temiz olan şey şu temiz. Bu da niye temiz? Anlamadım onu.
ये क्या होता है? ये मधुकुश।
Ay bu ne? Bu ne? Ne bu? Daşak kebabı mı? Ne bu? Yine bir Hintli bacım. Ne yapacağını acaba? Şov yapıyorum derken yarısını dışına dökme de. O fantalı yumurta. Gelir mi?
Eliyle bastırıyor, görüyorsun değil mi? Aroması orada onun. Ve bunu satıyor. Ve bu yeniyor belli ki. Elinle neden karıştırıyorsun elinle ya? Bak bak harekete kes. Eliyle yapabilse eliyle yapar reis ama sıcak yüksek ihtimalle. Kapak bile almamış yani. Bir yolunu bulmuş. Kafayı yiyeceğim. Bu ne bu? Ne bu? Bunların ayak fetişi var. Onu bir tek ben görmedim değil mi? Kızartmanın içinden alıverdi. Kızartmadan. Abla diğerleri yaprak maprak bir şey koymuş da. Sen niye yerden yiyorsun? Abla bir siktir git ya. Farelere bak. Ratatouille gerçekmiş. Afiyet bal şeker olsun reis, iyi götürdü orada. Adamlar nüfusu nasıl doyuracağını şaşırmış ya. Beğendiysen abone ol, beğen. Ama yani bunu da bir daha yapmayalım. Bu ne Allah aşkına ya. Kusacağım şimdi ya. Neyse. Yeter, midem kaldırmadı. Hadi bye.